Herkese selamlar. Yepyeni bir GTA 5 Let's Play bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ron'dan bir mesaj var. İlk önce ona bakalım. Ne diyorsun abi sen? Patron köşede fabrikasyon araç yarışı yapan bazı adamlar var. Şu mu? Sen de denemelisin. Deneriz abi. Tabii eğer istiyorsan, istiyor olabilirim. Eğlenceli olabilir ya da olmayabilir. Bakarız. Eğer işi becerirsen bir araç kazanırsın. Fakat tabii ki de işi becerirsin. Lütfen yazdıklarım için bana zarar verme. Oğlum ben şu anda seni kullanıyorum. Sana niye zarar vereyim ya? Neyin gabasını yaşıyorsun? Görev Çince diyor. Bakalım ne? Görev yerine geldiğimizde Çince yazıyordu. Hatta size de göstereyim. Ne olduğunu anlamıyorum. Şöyle bir şey. Şöyle göstereyim sizlere. Çince. Görev adı böyle bir şey. Bakalım neymiş. Herkese iyi seyirler. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Trevor, you're still banned.
Ne olur oğlum? Olsun. Girmemi engelleyemezsin ama bu ikisi bunları
What about these two?
Whoever wins gets banned.
yasak değil mi? Kazananı yasaklayacaksın girişini. Yardım ederim abi o zaman. Aynen öyle. Evet. Şimdi yasaklanmalı. Bu adamın girişi buraya yasaklanmalı.
He's one, ban him.
Atıl abi dışarı. Bir daha da girmesine izin vermeyin.
I can't ban him. He's my goddamn husband.
Kocan mı?
He's young enough to be your son.
Ain't the internet a beautiful thing, honey?
Kesinlikle. İnternet mi? Yani görevine göre, kullandığın şeye göre, duruma göre.
Anyway, I saved your husband. Now get me a drink.
İçecek gönder bize.
I got a meeting.
Okay, but any more bodies turn up in my bar, I swear, I will not serve you.
Buluşmamız var. Tamam, ceset yok. Anladım.
Mr. Phillips.
Ah, here he is.
Aa, görüşmemiz burada gerçekleşecek anladığım kadarıyla.
Yes, Mr. Chang, pleasure to meet you.
No, I am Mr.
Çince.
Chang's humble translator.
Oğlum bak Çince anlamıyorum, Çince'ye girmeyin.
Mr. Chang now.
我操他 妈的，真是爽翻了！
Bu adam mı? Onu anlayabiliyoruz abi. Kafanın bir numara olmuş gibi.
Mr. Tao Chung is pleased to meet your acquaintance.
Tanıştığına memnun olmuş.
Oh, yeah, he seems it.
Gerçekten mi? Öyle mi diyor?
我说人事，你真是太好了哦！
Eyvallah. Oğlum daha yeni tanıştık.
你 有空就 加的来 份 为的我，这真是我人生中最美好的
Hemen sarılmasa mıydın bana be? Ne verdiniz oğlum bu
What the fuck is
刻。
adama?
wrong with him?
就是这个，就是这个，来来来来来！
Ne olmuş bunu gerçekten? Eyvah eyvah, ben gidiyorum ha, ben gitmeliyim.
I'm out.
Bence gitmeliyiz abi.
No, don't go!
Kusura bakma.
Please, I beg you. If you go, his father kill me.
Ya var istersen gideceğim. Bana ne? Bundan bana ne?
Why do I give a fuck?
You don't. But we hear that Trevor Phillips Corporation is serious business.
Yani değil mi? Ciddiyiz zaten, ciddi bir iş ekmeğiz.
We pay good price. Things work out, we partner, make big money.
İyi para. Ortak oluruz, işler yürür.
I'm rushing.
Well, let me show you the operation.
Yani bu arkadaş varken bu pek de mantıklı olmayacak ama neyse bakalım abi, düşünelim.
This is us.
Bilin bakalım abi, Meta Laboratuvarına gidiyoruz. Bir inceleyelim, mekanı bir inceleyelim. Ya ona göre bir şey olacak herhalde. Trevor anlaşmayı onaylayacak ya da onaylamayacak. Buna benzer bir şeyler olacak sanırım. Şu aracı da vurayım.
Chef, we're just coming down to see the kitchen.
Gözüm kaldı onda.
You can't get here quick
Enough! The Aztecas are coming. They think you took out Ortega.
Atlayacağım mı?
They ain't mistaken.
Well, get down here and take them out too.
Gelsinler abi. Tamam geliyorum oğlum. Geliyorum şef. Halledeceğiz. Geliyorum.
You sure your boss don't want this crank for his own personal consumption?
Bu görev dışında bir görev daha oynamayı planlıyorum bu arada.
No, Mr. Cheng Sr. is very specific. He wants a good, reliable source of methamphetamine. We will buy from you here and distribute using established networks.
Biz de işimizi garantiye alıyoruz. Göreceğiz oğlum. Mal alabilecek misin onu göreceğiz.
Shit, Trevor. We ain't got long.
Bizimle anlaşmak istiyorsunuz ama bu adamları bir yere saklamamız lazım herhalde.
Whoa, whoa, whoa. Manners, chef. These are our guests, all right?
Zarar görmesinler diye.
We got Mr. Cheng and his humble servant.
Bu da herkese sarılıyor oğlum. Kafası bir numara gerçekten.
Nice to meet you.
Bu adamları ne yapacağız?
Trevor, we ain't got long till they get here.
Everything in its time, all right. Gentlemen, please, come check out the storage facilities.
Gelin beyler.
Go on now. Nice, right? There you go. Ample room inside.
Sen de gireceksin oğlum.
Mr. Cheng, please, sir, if you will.
Gir oğlum içine. Gir gir. Seni ittirmeyeceğiz bak gir. Aynen.
Tour will recommence shortly, gentlemen.
En azından derin dondurucuda biraz vakit geçirin. Burası herhalde derin dondurucu gibi bir şey.
Should we get the guns? Yes.
Anladığım kadarıyla. Umarım çok şey olmazlar, donmazlar.
If I knew we were having visitors, would have done a little spring cleaning.
Geliyorlar abi. Gelsinler. İcaplarına bakacağız.
They really want you dead.
Gelin abiler. Oo, güzel bak. İstediğim gibi oluyor bak. Ne yapıyorsun sen orada kral?
This is a place of business!
Kalktın mı ayağa sen? O araç patlamak üzere bu arada. Aynen demiştim, patlar demiştim. Ne oldu? Bizden ne istiyorsunuz oğlum?
Rude motherfuckers!
İleride de birileri var. Bir araç daha patladı bu arada.
This ain't done until they're all gone!
Ne oldu oğlum? Ben mi patlatıyorum yoksa sadece buna vesile mi oluyorum? Bunu henüz çözebilmiş değilim. Gelenler var. Geldiği gibi gidecek.
They rammed the gate! We gotta deal with them!
İndiler mi? Yaklaşan var.
Get off my property!
İndirdim. Oradakini indirebilirsem harika olacak. Şuradan gelenler var. Ben aşağı gidiyorum ya.
Nowhere to escape now.
Burada olmaz abi. Ben aşağı ineceğim. Burada halledebileceğimi sanmıyorum.
Look out! On the left side!
Ne yapıyorsunuz beyler?
They got the whole contingent here!
Beni indirebileceğini sanıyorsunuz ama böyle bir şey yok. Özel yetenek var da şu an o özel yeteneği kullanmayı düşünmüyorum.
The Aztecas are as bad as the lost!
Ne yapıyorsun? Arkadan sizin size yaklaşıp beni halledebileceğini düşünüyorum. Kalanlar var mı?
Where's the rest of them, eh?
Daha gelen var mı?
They're round the back of the building!
Bu kadar mı? Aa, gelenler var. Nereden geliyorlar? Bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Don't be crazy, T! Get in cover!
Nereden geldiler? Gelsinler.
Out, you cock!
Mermi dolduruyorum. Gel abi. O araçtan indiğiniz zaman bana bayağı bir açık hedef oldunuz. Bu yaptığınız büyük bir hata oldu. Gelenler var. O da ne yeni silah mı? Eyvallah.
This what you came for?
Bunu niye şimdi veriyorsun? Biraz önce verseydin de işleri ona göre halletseydik ya. Motora zarar vermek istemiyorum bu arada. Şunu bir yakala. Geberin oğlum. Var mı daha? Motor gitti.
I'm entertaining clients!
Allah belanızı versin. O motora kıymak istemiyordum da neyse. Gel. Ölüme geldiğini bilmiyorsun herhalde.
Was this part of the plan, Trevor?
Güzel.
I think they're coming through the shop.
Yo, planın parçası değildi.
Let's get to the front.
Dükkana mı geliyorlar?
What was that?
Gidelim abi öyle. Gelsinler. Günlerini göstereceğiz onlara. Tabii ki. Ulan bir şey daha patladı.
Get behind here.
Ne oluyor oğlum?
They're coming in.
Gelsinler.
Fucker killers they are!
Oğlum siz kimsiniz ya? Ne yapıyorsunuz? Beni öldürebileceğinizi sanıyorsunuz ama böyle bir şey aslında yapamayacaksınız. Her yerden geliyorlar. Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Böyle gelip benim mahalleme, benim bölgeme gelip böyle gidebileceğini sanıyorsan gerçekten yanılıyorsun oğlum. O araç patlayacak.
Get back inside and clean up the lab!
Okey.
I gotta let our potential business partners out of the ice chest.
Olay bu kadardı. Aynen, adamlarımızın yanına gitsek iyi olacak.
There! Time to recommence the tour, gentlemen.
Oğlum donmadınız değil mi siz? İyi misiniz? Yani biraz buz tutmuş gibi görünüyorsunuz ama iyisiniz, iyi.
I think we have seen quite enough. 该走。
Anlaşma, beğendiniz mi anlaşmayı?
但是还没有到五次嘛。
I'll swing by and sign the contract, all right?
Sözleşmeyi imzalayacağım, tamam mı?
Just ignore the bodies.
Hey, Trevor, are we still gonna cook that batch?
Fuck yeah!
Umarım anlaşmayı mahvetmemişizdir. Bakalım ne olacak? Neler yapmışız? Sıyrıksız. Hasar almasaydık çok daha iyi olabilirdi. Bakalım anlaşma ne olacak? Babası varmış bu kafası bir numara olan eleman var ya. Onun babası sanırım anlaşmayı yatırabilir. Ve ana hikaye görevine geldik. Bakalım burada neler oluyor? Ne yapıyorsun Ron?
I tried, Trevor.
Neyi denedin? İstediğimiz şeyi buldun mu sen? Çıksana oğlum.
You gotta see this.
Göreceğim, geliyorum oraya.
What's going on, Ron?
They were here for you. Here for you.
Kim?
Who was here?
Kim burada?
Them bikers. After you killed Johnny K.
Motorcular mı?
And they damage my stuff, huh?
Eşyalarıma zarar mı verdiler?
They smash up my home, damage my soul.
Şimdi canımı sıktılar işte.
Look at this.
Ne yaptınız oğlum?
This statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K meant to anyone, and they smashed it.
Heykelimizi bile kırmışlar. Kafasını koparmışlar. Evimizi mahvetmek ha?
Pathetic midlife crisis, hog riding, shaven-headed, fruity leather, chapped wearing fucking assholes.
They're assholes, Trevor.
Günlerini göstermeliyiz.
They are. They're chap-wearing assholes.
Wait, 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 you little shit. Whoa, whoa, whoa.
Buldun mu istediğimiz kişiyi?
Hey, Michael fucking Townley, right?
Michael'ı buldun mu?
Bitch wife, 2 kids, 45, find him.
Buldun mu?
Los Santos is a big, big place, Trevor.
Los Santos büyük yer. Bana bahanelerle gelme.
You are fucking useless. Huh? Find out who did that fucking robbery, all right? And if Michael Townley lives there, or anyone matching his description, I'm gonna kill you and your fucking cousin.
Am I being clear now?
Anlaştın mı?
Trevor.
Anladın mı bizi?
Thank you, Wayne.
Teşekkürler Wade. Şimdi git.
Now smile. Yeah, all right? That's better.
Neden gülmesini istedik onu anlamadım.
Run along.
Neyse yürü git oğlum.
Now, Ron, shall we go?
Gidiyor muyuz?
I cannot believe that they fucking destroyed my statue of impotent rage. The cheek, huh? The fucking cheek of it. I gotta swing by Ammu-Nation.
Aha.
Go to Sandy Shores Airfield, check it out.
Silah alacağız. Sen bizimle gelmiyorsun herhalde. Pekala. Seni beklemeye gerek yok. Ron kendi halinde takılacak. Bir şeyler yapacağız. Bunu da
Come in! Come in!
I'll come in your ear when I get a hold of you.
hatırlıyor gibiyim ya. Bir şeyler yapacağız burada.
Oh, what are you buying at the gun shop?
I'm not buying anything. I need a sniper rifle with a high-power scope. They say they support local business.
Sniper alacağız. Sniper'la headshot'lık yapacağız.
Well, we're about to find out if that's true.
Oo, en sevdiğim. Yapalım abi. Yapalım bir operasyon. Şafak vakti operasyonu gibi bir şey olacak bu. Benim için.
Melvin, how you feel about brand synergy, huh?
Evime dalmayacaktınız oğlum. Evime dalmayacaktınız.
TP Industries.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
That's the rifle I need.
Ver abi, bedavaymış.
She'll do nicely.
Mermi de alalım birazcık.
Now I need a scope and a suppressor.
Lazım olabilir. Susturucu önemli. Dürbün varmış.
They won't hear me coming.
Başka ne alabiliriz? Rengini değiştirebiliyoruz aslında. Vallahi şöyle turuncudan ver bir tane. Eyvallah. Başka bir şey almayacağım. Dürbün mü? Dürbün almamı istiyorsun peki abi, dürbün. Hemen alalım. Geliştirmiş dürbünü de ver abiciğim.
All right, now stop selling weapons to that half-wit Cletus.
Operasyonu bu şekilde yapacağız. Yani o dürbünle görebileceğiz onları sanırım anladığım kadarıyla. Göreceğiz. Görev yeri neresi? Ron'un yanına git. Pekala. Gidelim abi. Umarım hoşunuza giden bir bölümü oluyordur.
Ron! Ron, I got the gun. Meet me at the water tower just north of the airfield.
Ama bizim evimizi basmak ne demek ya?
Roger that, Trevor.
Evimizi basıp eşyalarımıza zarar vermek ne demek lan?
But you gotta look out, 'cause there's bikers all over this airstrip.
Of course there are!
Bunun bedelini ödemeyeceklerini sanıyorlar ama yanılıyorlar.
Two planes are touching down at the field on a weapons run.
Bizi tanımamışlar daha.
We're gonna wait till the right time and appropriate them.
Hadi bakalım.
I'm up here. I don't see the hardware, but I do see a hell of a lot of bikers.
Hardware's not here yet. I'm coming up.
Daha yukarı çıkmamız lazım. Su kulesinin tepesinde güzel bir bölge almamız gerekiyor. Şimdi biraz bekleyeceğiz abi. Onları hiç beklemedikleri anda bulacağız. Evet, şimdi güzel.
The time is right. Go on, my son.
Hadi bakalım. Yapalım bu işi.
Whenever you get a doubt in your mind, I want you to remember that I'm watching you through the scope of a high-powered rifle.
Ron'u bulmaya çalışacağız. Ron'u takip edeceğiz. Şu an Ron'u görebiliyorum. Yürü Ron. Seni şu anda görebiliyorum.
Now, relax.
Takipteyim. Rahat ol ya. Ben varken bir sıkıntı olmaz.
The ATV can only take you so far.
Tehlikede olmazsın yani.
Park it and don't let them spot you.
See me, Trevor?
Evet, seni görebiliyorum.
Can you see me?
Görebiliyorum.
You wouldn't believe this, Ron. One of these assholes is having a seizure or something.
<laughs>
That's me! That's me!
Tamam.
Don't shoot!
Sıksam mı?
Well, get a move on.
Neyse koş.
I'm moving! Just keep me covered, okay?
Tamam, anladım. Koruyacağım, yürü. Bakalım etrafa birileri varsa indirmemiz gerekebilir. Bakalım bakalım birileri var mı? Burada biri var. Senin olduğun yerde de sanırım biri var. Bakalım şöyle biraz zoom.
Hold up! There's a guard standing under the control tower.
Yakınlarda birileri var gibi. Motorcu alet diyor. Motorcudan bahsediyoruz değil mi?
Good kill, Trevor.
Oo, ıskaladık yalnız. O ıskalamak iyi olmadı.
You're walking like you shat yourself. Move!
İlerle.
Shit! I hear an engine! They're gonna see that guy you shot! Quick, shoot out the lights on the tower above him!
There's one, and there's the other.
Tamamdır.
You got him!
Işıkları patlatıyoruz.
Now don't shoot the guy in the van until he stops and gets out.
Daha var mıdır? Karanlık yaptık herhalde buraları. Daha da herhalde yoktur. Araçtan indikten sonra indirmem gerekecek bence. Öyle yaparsak daha mantıklı olabilir. Bekleyelim abi. Araçtan bir insin, uzaklaşsın. Şu anda o cesedi görmedi. Görseydi fail oldum derdi.
Hold fire. We gotta see what he's up to.
Tamam tamam, sakin. Halledeceğiz. İn lan araçtan. İn de o beynini havaya uçurayım.
I think he's just calling the dead guy.
Bu dünyada aldığın son nefesin tadını çıkar.
You can erase him now. He's out. You can put him down.
If the man wants to pay his respects.
Okey, hallettik.
You should have seen the look on his face.
Tamamdır. Vallahi bu kadar uzaktan göremedim.
Wait! A guy came out of the control tower.
Oo, orada biri var. Onu da hallettim.
So long, sailor.
Onu da hallettik.
Oh no!
Var mı daha?
Bottom of the tower. Another guy's on his way. Clean shot, Trev.
Onu da hallettim. Tamam, temiz.
Another guy's coming out of the tower. Must be looking for the one you shot.
And they all came tumbling down.
Hallettim, tamam. İkinci atışta yaptık ama önemli değil. Daha var mı bir şey?
Can you get your sights back on me? Come on, man.
Tamam, göreyim seni. Neredesin? Gördüm, ilerle.
You're in my crosshairs again, and there's no one left to kill, so get over to that gas tank and plant the bomb.
Gördüm, ilerle. Öldürecek şu anda, temizleyecek kimse kalmadı. İlerleyebilirsin. Bir sıkıntı yok gibi.
I'm on it, but there's a guy coming out of that building, I think. I can hear him.
Etrafa bakıyorum ben de bu arada. Burada bu arkadaşı halledebilir miyiz? Onu merak ediyorum. Halledeyim mi? İndireyim bence.
Shit! He's coming out the far door.
Nerede kapıdan? Yukarıda bir yerlerden mi geliyor? Bundan mı bahsediyorsun?
Shoot! The guy had a buddy in the building.
Yo, bundan bahsediyorsun.
He's coming out!
Kapıdan geliyor falan dedin ya.
Good kill, Trevor.
Aman. İkinci atışta ilerle ilerle ilerlemeye devam et. Aa, buraya bir gelirse o zaman biteceğiz. Aman diyeyim.
I'm fitting it. Just keep a lookout.
Tamam, etrafı kolaçan ediyorum gelen giden var mı diye.
And watch out for the tank.
Şu an kimseyi görmüyorum.
It'll go up if you hit it. Someone's coming. He's gonna get me before I finish.
Gelen bir araç var bu arada.
He's coming over here. He knows I'm here. A bolt from the blue.
Hallettim, temiz.
Can you hear that?
Gökyüzünde mi?
Chopper incoming!
Always hated that chopper. Just fucking drive your bike.
Hallettim, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, hallettim. Helikopterden de kurtulduk. Artık bölgeye girebiliriz abi. Bölgeye gireceğiz mi onu bilmiyorum da. Ne yapıyoruz şimdi? Uçuş pistini sağlam alması için Ron'a yardım et. Geldim abi, geldim. Peki. Olay çıkartacağız. Güzel. Şimdi aksiyona giriyoruz ha. Peki.
But they know they're being attacked.
Geldim.
Fuck you.
Yukarıda biri var. Hallettim.
Where to run, fuck boy?
Gelenler var. Temizliyorum. Sıkıntı yok. Bu arada hala birileri var gibi. Orada birini gördüm. Görüldüm abi. Görüldün yani. Görüldün. Kaçamazsın. Bir yere kaçamazsın. Hallettim.
If you can clear the run.
Oo. Olmadı bak. Olmadı. Olmadı. Bir dakika. Şöyle bir yere siper alsam sanki çok daha iyi olacak. Bir dakika. Siper al. Ölmek istemiyorum çünkü. Tamam. İlerliyorum. Aynı zamanda buraya doğru da biri geliyor. Gel. Geldiğin gibi ölürsün. Uçağın etrafındalar sanırım. Şunu kapat abi. Yeteneği kapat. Burada.
I don't see none of the guys who came to your trailer.
Geliyor. Onu hallettim. Gelen var.
One dead biker is as good to me as another.
Onu da hallettim. Gördüm. Yeri de o da gitti. Geliyor bir tane daha. Double shot mı oldu o da bilmiyorum. Aynen double shot ama adamı yaraladık sadece. Güzel. Uçağa bin. Binelim.
Come on, man. Get in the plane.
Buradaki şeyler bizim kalkmamızı engellemez değil mi? Geldim, hadi gidelim.
Plane's loaded up with crates, Trevor! Just like you said!
Tamam, hadi gidelim.
Rest of the guns must be on the plane down the end of the runway. Get me to my plane, Ron!
Gelenler var. Uçağı korumamız lazım. Gelenler var. Umarım mermi sıkıntısı falan çekmeyiz.
Come on, let's go, let's go!
Şu an ben koruma ateşi yapıyorum sana. Gelenlere dikkat etmeniz lazım. Gelenler var. Düşsene lan motordan. Aynen. Onu havaya uçursam çok daha iyi olabilir belki. Aynen. Var mı daha biri?
I guess it's time to use those explosives.
Tamam, gidebilirsin. Of.
Get me to that plane!
Felaket. Gelenler var. Oradan geçebilecek mi? Araç patlayacak. Araç patlayacak. Kaçıyorlar.
Vamos, go!
Yerden sıkmaya devam ediyor. Vay pislikler. Hayır. Böyle bir şey yapamazsınız.
Aracı tekrar patlattım. Arkama bakacağım. Arkamdan gelen var. Hallettim. O tarafı göremiyorum. O tarafı görebilsem ateş edeceğim de o taraftakini şu anda göremiyorum. Şimdi gördüm.
Watch the left.
Uçak var.
Let's go, Ronald!
Ona binmem lazım benim. Güzeldi.
Shit!
Kolaydı. Kolaydı. Zor olmadı.
This one for you, permit prick!
Mallarını çaldık abi. Onlar bizim evimizi bastılar. Biz de onların üstünü bastık.
Suppose there's room for a passenger.
Mekanlarını bastık.
And the van! Look out!
Kalk abi. Kalk kalk kalk.
The guy who's taking receipt of these guns is in a boat just off the coast.
Arkamızdan motorlar geliyor. Kalkmamız lazım. Hem de hızlı bir şekilde kalkmamız gerekiyor. Kalk uçak.
There's a biker on your wing, Trevor.
Nerede olsun? Kalk.
I am aware of this.
Tamamdır, güzel. Şu tekerlekleri bir kapat.
Well, you gotta get him off. Do a roll or something.
Biliyorum oğlum, biliyorum.
While the man on my wing presents no immediate danger, I'll do my best to oblige you.
Bunları biliyorum. Sıkıntı yok. Adam hala bizimle. Ne zaman vedalaşırız bilmiyorum açıkçası.
Still there!
Yolculuğumuzda sen bana biraz ağırlık yapıyorsun ama gel abi gel. Gideceğiz.
That guy is clinging on.
Aha adam gitse.
There he goes!
Kanadıma hasar vermemişsindir umarım uçağımın.
Finally, I feel safe.
You set up a buyer for these guns already? I thought we was just hitting back at them for the thing with the statue.
Birazcık daha alçaktan uçmam gerekiyor.
If you'd read our latest shareholder report, Ron, you'd know TP Enterprises has been exploring a takeover of some lost MC business in the armaments and narcotics sectors for some time, and that kind of requires someone to purchase our guns.
Ron alçaktan uçuyor çünkü. İşletme bayağı bir geniş yani. Her türlü her şeyi yapabiliriz abi biz. Bu konuda sıkıntı yok. Kime satacağımız önemli ama. Nereye satacağımız önemli. Buluruz birilerini ya. Anlaşırız. Onda sıkıntı yok. Ya bu Çinliler olacak ya da bakalım.
But Johnny K and the figurine?
Recent events, my impending departure included, have only expedited things.
Başkaları da olabilir. Anlaşmaya başka ülkelerden ya da Amerika'dan birileri dahil olabilir.
Trevor Phillips Enterprises is a far superior organization to the Lost Leather Club.
Aynen.
Well, we hope we improve revenue streams, cut overheads, and maximize profit, all that.
Lost'lardan daha iyiyiz oğlum. Daha güçlüyüz. Trevor varken bu işletme her daim güçlü kalır.
Anything less.
For one thing, we won't be paying a bunch of idiots to stand around in cowhide sniffing engine fumes.
It's important work you're doing out here. God knows, we need a sharp mind running things. I am blessed to be a part of it.
Yani karşı tarafta olsaydın daha çok sıkıntı olabilirdi.
I'm guessing it's them.
Aynen.
It better be.
Teslimatı gerçekleştireceğiz.
Drop your load.
Güzel.
Fort Zancudo coming up. If we fly low, we ain't gonna show up on military radar.
Tamam girmeyiz abi, girmeyiz. Birazcık daha alçaktan gitmemiz lazım. Asgari üste girme. Orada uçma falan diye bir uyarı yazdı orada. Okey, girmeyiz abi. Alçaktan uçuş. Tamam, alçaktayız zaten. Daha ne kadar alçaktan uçayım ki? Ben bırakacağım mı bir şeyler? Bende var mı bir şeyler yoksa sadece Ron mu bırakacak? Bu önemli. Yok. Sadece Ron bırakacakmış. Pekala. Bırak abi. Yo, ben de bırakıyorum. Pekala. Bırakalım.
They got 'em!
Aldılar. Okey, gidiyoruz.
Shipment successfully delivered, Ron.
Güzeldi.
Now remember, if you beat me to the airstrip, I'll butcher your carcass and wrap you in cheesecloth.
Sakın bana çarpma, tamam mı? Yarışacağız mı? Hadi bakalım. Bu konuda beni geçebileceğini sanmıyorum oğlum. Ya bastan kaybettin Ron.
Gonna make some From that hardware, boss.
Evet, kaldıracağız. Çok fazla para kaldıracağız.
TP Enterprises are raising guidance, and the Lost MC are posting unexpectedly soft projections for the coming quarter.
Onda sıkıntı yok. Güzel paralar kaldırabiliriz.
They're getting everything that's coming to them.
A vast criminal conspiracy like the Lost MC shouldn't let a goon like Johnny K represent them.
Kesinlikle. Bu konuda Trevor haklı. Daha iyi bir lidere ihtiyaçları var.
He was a man past his prime. I heard he used to be serious.
Evet, tehlikeliydi.
Few hard stamps to the head knocked the seriousness right out of him.
Aynen.
Sure did.
Kafasına aldığı o darbe var ya, ondaki tehlikeyi aldı götürdü.
But before that, back in Alderney.
Çoktan.
Man was weak for crystal, weak for Ashley, man was weak.
Yani hak ettiğini aldı da diyebiliriz aslında.
Shouldn't have spoken to me like that.
Kimse bize sesini yükseltemez. Ya da ilk dalaşına giremez.
He shouldn't have. He was a fool. And you correct.
Laf dalaşına da giremez.
He'll not do that again.
Aynen öyle.
Keep low, over the swamp, boss.
Alçalmaya devam et. Peki.
So the guns are going to Mexico?
Evet, Meksika'ya şehri silahları Meksika'ya satacağız.
Mexico. Yeah, guy in the boat is Oscar Guzman. He's in with the cartels.
Oscar Guzman adındaki birine.
If there's a market, this could be a way to expand the business.
Aynen, olacaksa genişleteceğiz bu pazarı.
Like I hadn't thought of that. We might be able to buy into Oscar's thing, but leave that to me, Ron.
Bu işi sen bana bırak Ron. Ben bu işleri halledeceğim, ilgileneceğim.
I'm sorry to ask this, but does your contact pay well for this kind of shipment?
Sen sadece asistanın gibi bir şeysin, tamam mı? Ben ne diyorsam onu yapmalısın.
Because I've got those lawyer fees for the divorce and my settlement costs.
Benim iznim olmadan, onayım olmadan bir şey yapma abi. Piste bakmak için yok, gerek yok ya.
Oh, he pays.
Ben buradan görebiliyorum her şeyi.
Better than any in this sorry country.
Bu arada Ron'u yendik diyebilir miyiz?
We'll talk about the exact split when we're grounded, okay?
Diyebiliriz. Yendik gibi. Şurada hemen tekerlekleri de açalım. Bir sıkıntı yaşamayalım. Yavaşça, sakince konalım. Güzel bir görevdi ya yalnız. Keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Kanala abone değilseniz bu arada abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Birazcık yavaşlamam lazım.
See, Trevor?
Çok sert bir iniş yaptım bu arada. Böyle bir iniş yapmayı hiç düşünmedim.
You're the better man, as if there was any doubt.
Şimdi bu uçağı buraya sokacağız. Bu uçak artık bizimdir abi. Okey. Let's go. Uçaktan dumanlar çıkıyor yalnız.
I think that was adequate restitution for my impotent rage statue.
Çok fazla sert indim lan ben. Aynen, kesinlikle.
That was a mighty fine statue, Trev.
Heykelimiz ve evimizdeki yerleri eşya için güzel bir bedeldi.
That was a mighty fine piece of plastic shit. But there is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to alleviate my heartache.
Aynen, payından vazgeçebilirsin değil mi?
I might.
Vazgeçersin.
I mean, I will. Good idea.
Aynen, vazgeç.
Don't have time to dwell on that now, because we got more runs, Ron.
Daha çok yolumuz var Ron.
If there is one thing that they need south of that big fence, it is guns.
Kesinlikle.
Trevor Phillips Industries!
Silahlardır. İhtiyaç duydukları tek şey silahlar onların.
Technical expertise, managerial innovations, unstoppable!
Hmm? Oh, that's right.
Kesinlikle durduramayız oğlum.
Now go.
Bizi durduramazlar.
I need to meditate. Or
Yapalım meditasyonu. Biraz kendimize gelelim oğlum.
both.
Fark etmez, bana uyar. Ne yapıyorsak yapalım abi. Bir kendimize gelelim. Artık mülkler alabilirsin diyor. Eyvallah. Burası bizim mi? Olabilir. Alalım abi. Ardından da bu bölümü sonlandıralım. Artık burası bizim hangarımız gibi bir yer. Birçok yer alabileceğimizi söylüyor. Yani her karakterde bayağı bir yere sahip olabiliriz. Bayağı bir mülke sahip olabiliriz. Eve, garaja ve ona benzer şeylere sahip olabileceğimizi söylüyor. Güzel. İşimize yarar. Alacağız. Bu Let's Play'de her şey olacak bu arada. Her şey. Tek videoda birçok şey yapmaya çalışacağız sizlerle. Kanala abone değilseniz bu arada abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Trevor'la ilk mülkümüzü almaya gidiyorum ben şu anda. Ne yapmışız? Asabi Run. Kapıdan vuruş yapma be. Sadece 3'te 5 yapmışız. O altı köprüden geçmedim. Nedenini de söyleyeyim. Onun için özel bir video hazırlayacağım için onlardan geçmedim. Ama kapıdan vuruşları daha iyi yapabilirdik. Neyse önemli değil. Hemen gidelim şu bölgeyi bir alayım ben. Burası artık bizim olsun. Mackenzie hangarı. Alalım abi burayı. Evet onaylıyorum. Güzel bir miktara alıyoruz burayı.
Hey, T! Hey, what's up, man? How you doing?
Burada da görevler alabiliriz. Seri bitirdikten sonra geleceğiz.
Yeah, so what's up?
Bunları da yapacağız.
No, I'm keeping it tranquilo, bro.
Eğer bitirebiliyorsak tabii ki de.
You know. I mean, demand is crazy down south, man.
Yani sonuna kadar gideceğiz.
Crazy.
Yeah, well, you know, the feds, they're not supplying the arms to the Mexican criminals, so someone's got to step in.
Her görevi yapmaya çalışacağım bu arada. Buradan bir gelir elde etmeye çalışacağız.
Oh, yeah. They need guns, bro.
Silahlar ya da ona benzer şeyler satarak.
So many guns. Luckily for us, they're easily acquired up here.
Para kazanmaya çalışacağız Trevor'la. Yani işletme genişledi, bir hangarımız
Yeah, well, that's our freedom's gift to the world.
You American?
var. Hayırlı olsun.
Man, I didn't even know. Anyway, shit, it's gonna be profitable for the both of us.
Kesinlikle karlı olacak oğlum.
But completion is tough, bro. To control the market down there, we gotta control supply up here.
Biz yönetiriz oğlum. Biz buradan her şeyi yaparız.
We got a couple local contracts to help us out stateside.
Buradan kendimize bir şeyler yapacağız, derleyeceğiz ya.
So this plane is loaded with their shipments.
İşletmeyi sen bana bırak.
You make a couple drops, you come back here.
İşletmede sıkıntı yok.
You know, they say that the American industry is suffering, but you and I, <laughs> we got a good export story.
Mal mı? Aa, ben mal üretmem. Ben direkt de alabilirim, mal üretebilirim. Bakalım yani duruma göre.
Ah, okay.
Bizim bir ihracat hikayemiz var oğlum. Sen bizi tanımıyorsun.
I'll be on the radio, man. That's great.
Eyvallah, tahsil olacağını söylüyor. Ya bir şey gelecek herhalde. Onun içerisinden görevler falan yapacağız. Bakalım. Sandras için silah ihracı ve ithalatı yapacak. Güzel. 5000. Kargo başına 5000 diyor. Hava kargolarında 7000. Hususuz görev içinde bir şeyler alacakmışız. Güzel. Uçağa ya da buggy'ye binip kargo işini başlatıyor. Başlatırız abi. Uçakla yapmak daha mantıklı gibi de bakalım. 150 bini verdik buraya. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.